Ya, tekrardan ben Moka. Hadi hepiniz beni özlediniz, itiraf edin. Bu piyasada benim yerimi tutabilecek mükemmellikte bir kişi daha yok. Ay, benim her açıdan kusursuz oluşum sizin başınızı döndürüyor olmalı. Üzülmeyin, belki de siz de bir gün mükemmellik konusunda birazcık da olsa bana yaklaşabilirsiniz. Ama birazcık. Neyse, bugün animeler hakkında fikrimi söylemek istiyorum. Öncelikle animeler tamamen bebe işi. Anime izleyenlerin kafasını anlamıyorum. Aynı zamanda Valorant da çöp. Selam. Ben mama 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 Maka. Şu anda diskodayım. Kopuyorum, eğleniyorum.
Bana ne amına koyayım?
Hepinizin içten içe benden hoşlandığının farkındayım. Ama hiç kusura bakmayın, size yüz veremem. Ah, ve herkes kolyemi çıkarmamı bekliyordu. Pekala. Bu videoyu özel birkaç saniyeliğine çıkarıyorum. Ah, Hazukashi. Ah, neyse ben bayılacağım sonra.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Selam, ben Moka. Öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben İsrail Kürdistan'a bayılıyorum.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ama L G B T bana pek hitap etmiyor.
Aynen, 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 aynen.
Tekrardan söylemek mecburiyetindeyim. Video gelmiyor çünkü ben aşkım Jack'le birlikte beş yıldızlı bir otelde tatildeyim.
Ne yapayım?
Selam. Hepinizin de bildiği üzere ben Naka. Ve ben <laughs> çok hasta oldum.
Ne yapayım?
Kesin sizin yüzünüzden hasta olmuşumdur.
Aynen aynen. Aynen.
Nazar değil uğursuzluk diyorum çünkü ben nazara inanmıyorum. Nazar denilen şeye ancak ve ancak köylüler inanır.